İlgi çekici yan komşumuz kasvetli, verimsiz ve soğuk gözükebilir. Ancak uzun zaman önce burada yaşam olmuş olabilir. Mars'ın ikliminde çarpıcı değişiklikler görülmüş ve bu durum gezegenin yüzeyinde tespit edilebiliyor. Mars Express 2004 yılından bu yana Kızıl Gezegeni bir dizi farklı cihazla inceliyor. Bu Avrupa Uzay Ajansı'nın ilk gezegen göreviydi.
Ich muss schon sagen, technologisch ist es eine ungeheuerliche Leistung, ein Raumschiff zu bauen, das ohne Wartung, ohne alles, fast 20 Jahre lang in einer sehr harten Umgebung, Strahlungsumgebung bei Mars durchaus funktioniert und eigentlich fehlerfrei funktioniert bis heute. Das ist schon wirklich sehr, sehr gut.
Bu özel kamera, gezegenin yörüngesinde bulunan Mars Express'in en önemli cihazı Ralf Jaumann tarafından geliştirildi. Kamera ayrıntılı görüntüler çekerek gezegenin tüm yüzeyini ilk kez haritaladı, hem de 3 boyutlu ve renkli olarak. Arazi modelleri Mars'ın jeolojik gelişimi ve ikliminin tarihi hakkında yeni bilgiler sağladı. Mars'ın yörüngesine girdikten kısa süre sonra bu uzay araştırma aracı gezegende donmuş su buldu. Bu çok ses getiren bir keşifti. Çünkü suyun varlığı gezegende yaşam olasılığına işaret ediyordu ve bir zamanlar Mars'ta büyük miktarlarda akan su olduğuna dair kanıt sağlanmış oldu.
Wir wissen, wie hoch die Berge sind, wir wissen, wie tief die Täler sind. Und letztlich kann man daraus natürlich dann auch ableiten, wo war wie viel Wasser vorhanden und wo war wie viel Wasser wie lange vorhanden. Das ist natürlich schon entscheidend, um festzustellen, ob der Mars mal belebt war und zum anderen, um festzustellen, ob man in Zukunft vielleicht was damit anfangen kann.
Bir zamanlar burada akan nehir Almanya'daki Ren Nehri ile karşılaştırılabilir. Vadisinde aynı miktarda su taşınmış, saniyede 3000 ila 5000 metreküp su. Mars Express, gezegenin en büyük yanardağında taze lav izleri keşfetti. Yaklaşık 2 milyon yıllık izler. Bu keşif, yer altında mikropların yaşayabileceği sıcak alanlar olabileceği anlamına geliyor. Uzay aracı başka bir muhteşem keşif daha yaptı. Ekvator yakınındaki enlemlerde geçmiş buzulların izlerini buldu.
Dort ist mal Eis runtergeflossen in einen Einschlagskrater und dann gibt's einen zweiten Einschlagskrater unter dem ersten Einschlagskrater und der erste ist übergelaufen und dann ist es in den zweiten reingeflossen. Das hat mich schon massivst erstaunt. Also da muss ich schon sagen, fühlt man sich, ja, ich bin in Bergen großgewachsen, da fühlt man sich fast, fast zu Hause.
Buz, Mars'ın ekseninin eğiminin zamanla önemli ölçüde değiştiğini, bunun da ekvatorun kutuplara doğru hareket etmesine ve tam tersine neden olduğunu gösteriyor. Şimdi ekvatora yakın olan buz bir zamanlar kutuplardaydı. Değişim milyonlarca yıl içinde gerçekleşti. Bu süre zarfında nehirler geldi ve gitti. Ancak var olduklarının kanıtı bugün hala görülebiliyor. Mars Express ayrıca gezegenin yüzeyinin 5 kilometre derinliğine kadar nüfuz eden bir radarla donatılmış durumda. Bu bir zamanlar Mars'ta bulunan büyük miktardaki sıvı suya ne olduğunu görmemizi sağlıyor. Radar ölçümleri Güney Kutup buzul örtüsünün Avrupa büyüklüğünde olduğunu gösteriyor. Buradaki buz tüm gezegeni 11 metre yüksekliğinde bir su tabakasıyla kaplamaya yetecek kadar. Ve 2018'de uzay aracının radarı yaşam için en önemli ön koşulu buldu. Yeraltı göllerinde bulunan sıvı su. Sıvı su, bu radar görüntüsündeki düz yansıma çizgisinin altındaki beyaz tabaka. Bir Mars Express spektrometresi de heyecan verici bir keşif yaptı. Mars atmosferinde metan buldu. NASA'nın Mars aracı da yerde metan tespit etti. Hem de aynı zaman ve aynı bölgede.
Dieses Methan ist natürlich schon ein verrücktes, ja, wie soll man sagen, Molekül, denn das zerfällt mit der Ultraviolettstrahlung. Das heißt also, wenn das in der Atmosphäre wirklich da ist, dann ist es nicht älter als 1000 Jahre.
Metan büyük bir ihtimalle yüzeyin altından geldi. Peki oraya nasıl ulaştı? Tıpkı dünyadaki permafrostta olduğu gibi yeraltı oyuklarında yaşayan ve metan üreten mikroplardan gelmiş olabilir mi? Yoksa volkanik kayanın aşınmasının neden olduğu jeolojik süreçlerle mi serbest kaldı? Bunlar Mars Express'in yanıtlayamayacağı sorular. Böylece Trace Gas Orbiter projesi başlatıldı. Araç Ekim 2016'da Mars'a ulaştı. Araç değerleri almaya hazır olana kadar 1,5 yılı Mars'ın yörüngesinde gezegene giderek yaklaşarak geçirdi. Gezegenin yörüngesinde bulunan bu uzay aracı, Mars atmosferindeki metan ve diğer gazları tespit etmek için tasarlandı. Her bir dönüş başına iki kez olmak üzere yerel gün doğumu ve gün batımında atmosferin farklı katmanlarını da inceleyebiliyor. Cihazları o kadar hassas ki atmosferdeki 1 trilyon molekülden sadece 50 metan molekülünü tespit edebiliyor.
Araçta bulunan bir kamera, metanın nereden gelmiş olabileceğini göstermek için tasarlandı. Trace Gas Orbiter şu ana kadar bazı şaşırtıcı görüntüler gönderdi ama henüz atmosferde metan bulamadı.
Diese Mission muss erstmal länger arbeiten, um überhaupt sinnvolle Messungen machen zu können. Und dann ganz klar, wenn wir über Methan reden, dann bewegen wir uns ganz, ganz hart an der Detektionsgrenze.
Avrupa-Rus projesi kapsamında geliştirilen Mars keşif aracı Rosalind Franklin'in önümüzdeki yıl fırlatılması planlanıyor. Bu keşif aracı karmaşık organik molekülleri aramak için yere 2 metre derinlikte delik açabilecek ve yerde Mars'ı etkileyen uzay radyasyonundan korunmuş mikrobiyolojik izler bulmaya çalışacak. Çünkü bu radyasyon yüzeydeki herhangi bir yaşam belirtisini hızla yok edecek kuvvette ve Mars'ta yaşam izleri aranıyor. Peki Avrupa Uzay Ajansı'ndan Ay'a, hatta belki Mars'a astronot olarak gitmek ister misiniz? Avrupa Uzay Ajansı 11 yıllık aranın ardından bünyesine yeni astronotlar alacağını açıkladı. İngiliz astronot Tim Peake toplamda 4 ila 6 astronot adayı almayı planladıklarını belirtti.
We're looking at future missions which will not only see us going back to the International Space Station, but actually part of the exploration program with Artemis, with our international colleagues going back to the moon and as a stepping stone onto Mars.
Ağırlıklı olarak beyaz ve erkek çalışanları olan kurum bu durumu değiştirmek amacıyla astronot adaylarında çeşitlilik aradığını açıkladı. Bu kapsamda daha fazla kadın astronotun uzaya gönderilmesi hedefleniyor. Bugüne kadar uzaya giden 560 kişiden yalnızca 65'i kadındı. Bu 65 kadının 51'i Amerikalıydı. Avrupa Uzay Ajansı şu ana kadar sadece 2 kadın astronotu uzaya gönderdi.
Whilst the astronaut selection process is very much about competence, of course, we want to encourage diversity. And ESA does not have any quotas when it comes to selecting astronauts, and therefore we simply want more female applicants because that will result in more female astronauts being selected. Back in 2008, 16% of our applicants were female.
Başvurular aynı zamanda uzaya gitme hayali olan engellilere de açık. Para-astronot Fizibilite Projesi kapsamında farklı fiziki engeli olan kişiler de bir gün uzaya gidebilecek. Dünyada bir ilk olan bu proje kapsamında engelli astronotların uzaya güvenli bir şekilde nasıl gönderilebileceği araştırılacak. Avrupa Uzay Ajansı ile uzaya giden iki kadın astronottan biri olan Samantha Cristoforetti, uzay söz konusu olduğunda herkesin engelli olduğunu söyledi.
We did not evolve to go to space. So when it comes to space travel, we are all disabled. We all have a disability because we were just not meant to be up there. So what brings us from being disabled to go to space to being able to go to space is technology.
Avrupa Uzay Ajansı çeşitliliğe önem verdiği astronot başvuru sürecinin istenilen adayların bulunabilmesi için 18 ay kadar süreceğini belirtti.